Merhabalar. Yeni bir İl İl Gezelim programında yine birlikteyiz. Sıradaki ilimiz Facebook. Evet, yanlış duymadınız. Facebook ilindeyiz. Hadi gelin hep birlikte bu şirin ilimizde küçük bir gezintiye çıkalım. Hadi. Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim.
Bizi çok hoş bir şekilde karşıladınız. Acaba bu halk dansı ile ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Efendim bu oyunumuzda ilimizin gençleri ellerini beğen butonu gibi yaparak size hoş geldin diyorlar. Efendim bir de hoparlörden çıkar oyunumuz var ama bunu size inşallah göstermeyeceğiz.
Merhaba.
Lütfen dikkat! Durum güncellemesi. Başkanımız belediye sarayına check-in olmuştur. Tüm Facebook'lulara duyurulur.
Çok iyi ya. Gel gel. Facebook ilinde bir profil sayfasının önündeyiz. Sayfanın sahibi bize özene bezene hazırladığı duvarını tanıtacak. Duvarınız çok güzelmiş Burcu Hanım.
Ay teşekkür ederim, sağ olun.
Bu fotoğraflar ne zaman çekildi?
Bunlar tatil iki bin on bir albümüm.
Peki bu?
Bu da en beğenilen fotoğrafım.
altmış altı kişi beğenmiş zaten.
Evet.
E, biz de bir şey yazalım bari. Ee, Burcu'cum çok güzel çıkmışsın.
Ay çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Bakın bir teyze bize doğru geliyor. Hadi onunla sohbet edelim. Merhaba teyze. Teyze nasılsın? Nereden böyle? Arkadaşlık isteği göndermeden konuşmuyor herhalde.
Ey, ne zaman online görse dürtüyor ya.
Sevgili seyirciler, sıradaki durağımız kahve. Burada ilin ileri gelenlerinden Facebook şivesinin inceliklerini öğreneceğiz.
Hmm.
Ya kardeşim biz olsun öyle izleyelim.
Merhaba.
Allah Allah.
Merhabalar, kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar elbette. Adım Yaşar Söylemez. bin dokuz yüz elli beş Konya doğumluyum. Konya Lisesi'nde okudum. İlişki durumum biraz karışık. üç yüz seksen beş arkadaşım var. Beğenilerim arasında her gün bir fıkra. Bir de Facebook'ta Konyalılar var. Evet.
Peki Yaşar Bey, bize biraz Facebook şivesiyle konuşur musunuz?
<laughs> Sesli güldüm. Yaşar bunu beğendi. İzninle çalacağım. Kopma garantili. Mutlaka izle.
Yok.
Pampa ne haber?
İyi.
Admin beni ara. Mutlaka bana ulaş.
O taşı atmayın.
Tövbe tövbe. O kadar engelledik. Hala dürtüyor.
Sevgili seyirciler, Facebook ilinde gezerken çok beğeneceğiniz bir kampanya haberi aldık. seksen bir ile seksen bir otomobil hediye eden Vakıfbank World Card, Facebook'u da seksen ikinci il olarak ilan etmiş ve bir otomobili de Facebook'tan hediye etmeye karar vermiş. Eğer son model şeker beyazı bir Volkswagen Golf kazanmak isterseniz tek yapmanız gereken Vakıfbank Facebook sayfasına tıklamak.
Evet, geldik bir il il gezelim programımızın daha sonuna. Facebook ilinden hepinize sevgiler, saygılar, smiley'ler. Hoşça kalın.